Merhaba sevgili Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta hayatınızda neler oluyor? Kartlarınızı çekelim. Baktığımda hepsi büyük arkana geldi arkadaşlar. Bu biraz daha haftanın enerjilerinin sizin için yoğun olacağı anlamına geliyor. Ya bu haftayı hissedebilirsiniz. Yani hissedeceğiniz bir hafta olabilir öncelikle. Bu hafta sanki böyle karanlıkta kalan şeyler ya da gece sohbetleri, gece olacak şeyler sanki önemli bir şeye hizmet edecek sizin için. Şimdi ne oluyor dediğimiz için ne, ne oluyor dediğimizde kader çarkı kartı çıkıyor arkadaşlar. Sizin için bu hafta seçim yapmanız gereken bir hafta olabilir. Ee, seçimden ziyade bir sonucu beklediğiniz bir hafta da olabilir. Şimdi burada bir çark var ve kadın çarkı çevirdiğinde burada evde gelebilir, yüzük gelebilir, kitap gelebilir, işte kalp gelebilir. Yani hayatın belli başlı alanlarından bazı fırsatlar gelebilir. Ee, ama bu fırsat sizin istediğiniz fırsat olabilir de olmayabilir de gibi bir durum var burada. Bu haftanın meselesi bu. Karşınızdaki şey ya da durum nedir diye baktığımda Aziz kartı çıkıyor. Ee, orada e, birileri Aziz kartıyla, yani muhtemelen bu çarkı çeviren ya da işte bu meseleyle ilgilenen sadece siz değilsiniz. Orada birileri daha var. Onlar gözlerini kapatmış ve sonucun açıklanmasını bekliyorlar ve dua ediyorlar sanki. Çok rahatlar. Yani çok rahat olduklarını hissediyorum. Ama siz adalet kartıyla şeysiniz. Ya adalet kartındaki kadının bir gözü açık mesela. Hani onun, o kadının gözü sanki zorla bağlanmış. Hani kendisi istememiş. Hani pek karşı taraf böyle Allah'a bırakmış da siz e, pek Allah'a bırakamamışsınız meseleyi gibi bir durum var. Orada şey diyorsunuz işte ben hak hakkımı almak istiyorum. Ben işte diyelim ki örnek verelim. Oradaki eve sahip olmak istiyorsunuz. Bu çarkın üstündeki. İşte o ev benim hakkımdı falan. O eve sahip olmak istiyorum falan diye olabilirsiniz.
Ya sanki biraz böyle başağın gölge tarafları falan çalıştırılıyormuş gibi. Böyle aşırı takabilirsiniz belki bu meseleye ya da bir süredir bu meseleye takılmış olabilir. Ee, içsel olarak nasıl hissediyorsunuz dediğimde ermiş kartı çıkıyor. Tam bir başak gibi hissediyorsunuz. Hani içsel olarak içiniz rahat, e, içiniz huzurlu aslında. Hani huzurlu hissediyorsunuz konuya dair. Biraz daha münzevi, daha köşeye çekilmiş, çok ya elinizi eteğinizi birçok şeyden çekmiş görünüyorsunuz diyebilirim. İçsel olarak öyle çok takılmadığınız bir yerdesiniz. Ama davranışlarınız pek öyle değil. İşte. Aslında burada ne oluyor dediğimde aşıklar kartı geldi arkadaşlar. Burada bir ortaklık başlayacak olabilir. Burada bir şeylere imza atılacak olabilir. Bir süreç başlayacak olabilir bu hafta. Buna istinaden bu olaylar gelişiyor olabilir arkadaşlar. Peki siz, yani buradaki gölgeler ve dumanlar çok dikkatimi çekiyor benim. Bu mesela gölgeler ve dumanlar ne anlama geliyormuş? Bunların için bir kart çekeceğim. Yani mesela burada hem Ermiş'te hem Aşıklar kartında bir ateş yakılıyor. Ve e, karanlık bir yer. Adalet kartı da yine bir karanlık bir yerde. Ve arkada böyle bir gölge var. O çok dikkatimi çekiyor. Önce gölgeler için çekeceğim. Para ikilisi. Anladım. Duman. Ateş için de çekmek istiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar gölgeler neyi ifade ediyor? Çok dikkatimi çektiği için ama hani bir türlü hani bu bir anlam veremedim gölge ne olabilir diye. O yüzden bir kart seçtim. Gölgeler para ikilisi kartıyla hayatta dengelemeye çalıştığınız bir şeyler olabilir arkadaşlar. Özellikle maddi meseleleri dengelemeye çalışıyor olabilirsiniz hayatta. Bu maddi şeyler mesela işte bir evlisinizdir. İlişkiyi dengelemeye çalışıyorsunuz. Bu olabilir. Mesela bir dükkanın sahibisinizdir, bir patronsunuzdur. Onunla ilgili işlerinizi dengelemeye çalışıyorsunuzdur. Maddi meseleler böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Yani bu, bu meseleler de biraz yine gündeminize gelebilir bu hafta.
E, sonrasında şey, dumanlar için de çekmek istemiştim. E, dumanlar çok dikkatimi çekiyor diye. E, dumanlar da asa onlusu kartıyla çıkıyor arkadaşlar. Bir başak olarak muhtemelen başkalarının arzularını da taşıyor olabilirsiniz. Çünkü Başak başkalarına hizmet etmeyi seven bir burç. Ama başkalarına hizmet etmek onların da arzularını sizin yerine getireceğiniz anlamına gelmez. Yani şöyle, kendi enerjinizi gereksiz yere başkalarına harcamamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o noktada kendi enerjiniz kendinize yetmez duruma geliyor ve bu biraz yorucu bir mesele. O yüzden belki de bu dumanlar gibi, hani hiç ötekilerin, ya bir duman gibi ötekilerin enerjisini hiç üzerinize almayın. Bırakın yanınızdan akıp gitsin, çekip gitsin, yani bir duman gibi. Ötekilerinin arzularını almayın. Sadece kendi arzunuzun ateşi olsun. Ee, diğerlerinin arzularını hiç almayın arkadaşlar. Kendi arzunuza odaklanın bence. Ee, bir de ateş ne olabilir diye baktık. Ateşte savaş arabası kartı arkadaşlar. Savaş arabası kartı <clears throat> iki farklı yolu, yani iki negatif şeyi denkleştirip bir yolda yürüyebiliyor olmakla ilgiliymiş gibi geliyor şu anda bana. Mesela adalet kartında da yine siyah ve beyaz kedi var. Savaş arabasında yine siyah ve beyaz yol var. Aşıklar kartında yine siyah ve beyaz bir kedi var. Kader çarkında siyah beyaz kedi karışık renkli olarak gelmiş. Yani şöyle e, olabilir. Hayatta siyah ya da beyaz şeklinde, mesela hayatın siyah noktaları ve beyaz noktaları var. İşte e, belki de o hayatın işte siyah siyah şeklinde yapılır. Beyaz değil, A işi ve B işi olsun diyelim. A işi sadece bu yöntemle yapılır. B işi de sadece bu yöntemle yapılır deyip sanki böyle kendinizi sıkıştırdığınız bir noktada olabilir. Böyle ikilikler de söz konusu çünkü genel olarak kartlara baktığımda hani hangi birini yetiştireceğim diye böyle şey de olabilirsiniz. Düşünüyor olabilirsiniz. Bir onu bir onu yapmakta ya da her ikisini yapabiliyorsanız yapmakta. Biraz böyle hayatı dengeleyebilmekte fayda varmış gibi. Etraftan yardım alınabilirmiş gibi görüyorum. Çünkü Bütün işleri sanki sadece siz halletmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Aşıklar kartı çıktığı için bence bu tek başınıza yürüttüğünüz ve bir noktada hep sıkıştığınız ve biraz gölge taraflara düştüğünüz, yani negatif bir şeyler düşünmeye düştüğünüz noktalarda aslında etraftaki insanlardan yardım alabilirmişsiniz gibi görünüyor. Ve e, belki de o noktada hani etraftaki insanlardan destek aldığınızda e, işte ben e, evi hak ediyorum, benim hak ettiğim şey ev, işte o hak ettiğim şeyin şansın gelmesini bekliyorum diye belki de çok sıkıştırmazsınız kendinizi ve hayatı. Açılım böyleydi sevgili Başaklar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.